Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Yağmur. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte valizimi hazırlayacağız. O kadar heyecanlıyım, o kadar enerjiyim ki anlatamam. 2 haftalığına tatile gidiyorum. Bu arada bir otele veya bir yere değil. Babaannemin yanına gidiyorum. Babaannemin yanında kuzenim olacak 2 tane. Yani biri benim öz mü öz amcamın kızı ama öbürü babamın kuzeni. Ama biz kuzeniz olarak sayıyoruz. Bizle yaşıt çünkü. Yani en büyükleri benim ablalarım. Abimi saymazsak eğer. 3 kız takılacağız orada. İşte denize gideceğiz, aqua parka gideceğiz. Doyasıya eğleneceğiz orada arkadaşlar. Ben çok fazla böyle mayo bikini tarzı giyinen bir insan değilim açıkçası. Ondan dolayı benim sadece bir tane mayom var arkadaşlar. O da yüzücü mayosu. İşte şortlu, böyle kapalı bir mayo. Onu en son göstermeye karar verdim. Dolabımda o şu anda. Onu en son göstereceğim. Oraya geçmeden önce arkadaşlar bugün bir alışveriş yaptım ben LC Waikiki'den. Kendime kot pantolon aldım, şort aldım, çanta aldım, bir de tişört aldım. Bugün aldığım tişörtü yarın yolculukta giyeceğim. Aynı şekilde altıma da bu kotumu giyeceğim. Öbür kotumu belki başka zaman giyebilirim, bilmiyorum. Toplamda 2-3 mü 4 kot mu ne götüreceğim. Şu kapımın arkasında olan bir tane siyah kotum var. Onu da götüreceğim. Daha sonra orada bir kazak var beyaz arkadaşlar. O beyaz kazağımı da yarın yani Ordu'ya gideceğim ve Ordu yani Karadeniz bölgesi soğuk olduğu için üzerime atacağım falan lazım olur diye. Çünkü hırkam yok arkadaşlar. Hırkamı bulamadım. Hırka götürmeyeceğim o yüzden. Yapacak bir şey yok. Bir sürü tişört aldım falan. O şekilde her neyse çok da uzatmadan lafı aldıklarıma bakmakla başlayalım bence. İlk başta arkadaşlar çok güzel uzun zamandır almak istediğim bir çanta vardı. Bunu aldım, böyle kol çantası yani çok güzel. Zaten herkes bilir. Ben bunu arkadaşlar 400 liraya aldım galiba. Bakayım bir. Evet arkadaşlar ben bunu 400 liraya aldım. Böyle içini daha çıkartmadım. Mıknatıslı güzel bir çanta yani bayağıdır istiyordum. Almış bulundum hazır gitmişken. Daha sonrasında yarın yolculukta giyeceğim gri bir tişört arkadaşlar. Böyle göstereyim. Yani güzel, sade. Bunları hızlıca geçiyorum ki çünkü videonun asıl amacı valiz. Yani valizimi hazırlıyorum. O yüzden bunlara çok hızlı geçiyorum. Daha sonrasında bir tane kot şort aldım. Kot şort yani kot şort aldım. Evet arkadaşlar böyle tatlı minnok bir şey. Minnok minnok. Bunu arkadaşlar kaç 650 liraya aldım. Tişörtü de 150 liraya yok 130 liraya aldım. Son olarak da aralarında en beğendiğim parçalardan biri olan şunu bir çoğum. Kotum arkadaşlar pırlantalı, pırıltılı bir çantamı, kot, bir kot aldım. Şöyle göstereyim yakından da. Çok tatlı, güzel bir normal kot arkadaşlar. Yani evet güzel. Bunu da arkadaşlar 550 liraya almışım. Yani burası toplam <laughs> fiş orada. Yani ama 1500 civarı bir şey tutmuştu galiba bunların hepsi.
Öyle yani. Şimdi dediğim gibi bunları da ekleyeceğim valizime. Kıyafetlerim, şeylerim orada. Onları bir buraya indireyim. Bazı kişiler çok konuştuğumu söylüyor. Ben de farkındayım. Çok konuşuyorum ama ben konuşmadan duramıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hızlıca videoyu geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar tişörtlerimle başlıyoruz. Yani tek tek göstereyim şöyle hafif hafif hızlı hızlı. Bir tane şöyle crop götürüyorum arkadaşlar. Böyle çok tatlı. Zaten önceki videolarımda da görmüş olduğunuz bir tişört. Öncelikle böyle bunu ben valizi size görünce şöyle koydum ama şöyle koyacağım. Çünkü olmuyor yani. Bir tane böyle bir tişörtüm var. Sonra dediğim gibi Orkun Kökçü forması var bir tane. Şöyle göstereyim. Forma yani. <laughs> Üstümdekini de buraya koyacağım arkadaşlar. Üstümdekini de götüreceğim ama şu anda bunu giydiğim için çıkartmadım. Daha sonrasında şöyle bir yeni aldım gene bir tişörtlerden bir crop şöyle göstereyim. Güzel, tatlı. Seviyorum yani. Alabilirsiniz. Mantıklı, güzel. Ben Ordu'ya asıl fındık toplamaya gidiyorum arkadaşlar. Yani ben toplamayacağım. Kuzenim toplamayacak. Biz orada keyif yapacağız. Babamlar da toplayacak. Annem gelmiyor zaten. Daha önce de bahsetmiştim. Annem gelmiyor işler yüzünden. Biz üçümüz gidiyoruz. Babam, abim, ben. Yarın erkenden yola çıkacağız sabahtan. Sabah 7'de kalkacağım. 6.30-7 gibi. O yüzden yani daha doğrusu şöyle diyeyim. Kalkmak yerine ben direkt sabahlayacağım bugün. Sabah duş almayı düşünüyorum gitmeden önce. Ben saçımı boyattım bu arada. Görünüyor mu bilmiyorum. Maviye boyattım arkadaşlar. Yani bir fotoğrafım falan varsa şurada bir yere koyarım yani. Daha yakından görmeniz için. Videonun sonunda da gösteririm zaten. Şöyle kulağımın yanından başlayarak arkama doğru saçımı maviye boyattım ben. Öyle yani, bu ek bir bilgiydi sadece, o kadar. Bir tane şöyle tişörtüm var arkadaşlar. Bu da spor tişörtü. Böyle bu ama beni biraz terletebilir orada. Oranın, Ordu'nun, Karadeniz'in nemi maalesef çok fazla olduğu için bilir Karadenizli olanlar. Daha sonrasında böyle çizikli, çizikli zebra bir tişörtüm var. Böyle. Çok tatlı. Bunu da seviyorum. Bununla genelde bu altımdaki kotu giymeyi seviyorum ama bu yeni aldığım kotla deneyeceğim bunu bu sefer. Genelde zaten ben bol şeyler giymeyi seviyorum. Oversize takılmayı seviyorum. Normal giyemiyorum ya, bilmiyorum yani. Daha sonrasında böyle yeşil bir tane crop tarzı bir şeyim var gene. Yani tam crop değil. Böyle bir şey yani arkadaşlar. Böyle bir şey aldım. Toplam kaç parça oldu say. <gasps> Bu tişörtüm niye pis benim? Bu arada arkadaşlar şöyle bir faciadan bahsetmek istiyorum. Maalesef ben, maalesef diyorum, gerçekten çok üzücü bir şey yani. 2 gün önce bir tane kargo sipariş ettim. Tişört sipariş ettim. Ve hatta o kadar beğendim ki gri böyle bir tişört. O şu an burada değil galiba. Ha, burada. Şu arkadaşlar. Bunu götüreceğim artık. Pijama olarak kullanırım yani. Bu tişört çok tatlı, çok güzel, sade. Şurada bir kedisi olan bir tişört. Ama asıl mevzu arkadaşlar şu arkasında başlıyor.
Görünüyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar. Arkasına arkadaşlar benim saçım boyanırken açıcı sürmüşler. Bildiğin yani sırt kısmı full açıcı olmuş. Açılmış rengi turuncu arka tarafı ve ben yani çok üzüldüm açıkçası. Yani yapacak bir şey yok artık. Yeni almıştım zaten. Yeni aldığım için hevesli hevesli dışarı çıkmıştım. Ben kuaför randevum olduğunu unuttuğum için bununla çıktım. Eğer kuaför randevum olduğunu hatırlasaydım bununla çıkmazdım. Eski bir tişörtle giderdim zaten. Yani biraz da benim şeyliğime denk geldi ama yani yapacak bir şey yok. Demek ki böylesi şeymiş. Yani burada götüreceğim tişörtlerden birisi de o. Sondan önceki tişörtüm bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da çok tatlı. Bunu da şeyden aldım. Defacto'dan. Aynen bunu da Defacto'dan aldım. Zaten buradaki kıyafetlerimin yarısı Defacto, yarısı da LC Waikiki. Başka yerden almadım arkadaşlar. Yani bakarsanız oradan bulabilirsiniz. Diğer sevdiğim tişörtüm de bu. Şimdi tişörtlerim bitti arkadaşlar. Yani şu üstümdeki var. Son olarak da şu yeni aldığım gri tişört var. Ama bunu dediğim gibi yarın yolculukta giyeceğim için bunu valizin içine koymuyorum. Bunu böyle kenara ayırıyorum. Yani kenarda dursun bu. Sıra geldi pantolonlara. Şimdi şöyle anlatayım arkadaşlar. Ben hemen pantolonları koymayacağım içine. Yani hemen hemen koymayacağım. Şimdi öncelikle şöyle şortumu götüreceğim bir tane. Yeni aldım. Bu şortumu götürüyorum. Yeni aldığım şöyle pırıltılı bir kotum var arkadaşlar. Konuşamıyorum. İmdat. Şöyle bir şortum var pırıltılı. Yeni aldım. Bunu götürün. Şortum değil, kotum. Daha sonrasında bu altımdakini dediğim gibi yarın yolda giyeceğim. Şu siyah kotumu götüreceğim. Bir tane pembe şortum var. Yıkanacaktı arkadaşlar. Yıkandı, kuruyor. Onu bekliyorum. Daha sonrasında başka götüreceğim pantolon. Benim ne kadar az pantolonum var. 1, 2, 3, 4. 4, 5 <laughs> parça da alt götüreceğim arkadaşlar. 5 parça. 2 şort, 3 pantolon. Türkçemle birlikte matematiğim de zayıflıyor iyice. Okulların açılmasını istiyorum çabucak. Daha sonra arkadaşlar pijama takımlarım var. Pijama takımları olarak şöyle göstereyim. Bir tane şöyle takımım var. Çok beğeniyorum bu takımı. Bunu şeyden almıştım. Swin. Şunlarla aldığım aynı yer işte arkadaşlar. Ben genelde oradan giyiniyorum pijamalarımı. Çok güzel arkadaşlar, bakar mısınız? Çok tatlı. Her neyse işte böyle bol, rahat, güzel bir pijama altı götürüyorum. Ve bunun üstü takım arkadaşlar. Şöyle kısa kollu gömlek gibi, işte bunu böyle ilikliyorum. Böyle çok tatlı, çok tatlı bir şey arkadaşlar bu. Bunu alın. Evet tamam. Çok eski bu bu arada. Yani bulabilirsiniz bilmiyorum ama bunu yeni aldım arkadaşlar. Bunu da aynı yerden aldım. Swin.
İngilizcem de berbat, kusura bakmayın. Her neyse şöyle bir üstüm var. Böyle pijama. Yani gecelik gibi aslında. Yani tam pijama değil. Bunu götürüyorum. Ve bu Sweeney markasının tişörtünün altına da bir şort böyle. Yani bunu biliyorsunuz zaten, evde bunu giyiyorum. Yeni almıştım bunu, bu takımı. Bunu çok... Aha! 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 Bu takımı yeni almıştım zaten arkadaşlar. Ay kafayı yiyeceğim, niye konuşamıyorum? <laughs> Şimdi şöyle arkadaşlar, dediğim gibi ben havuz ve yani aqua ve denize gideceğiz kuzenlerimle. Ben ona ayrı bir çanta yapıyorum. Çünkü abim de... Gerçi abim kendi çantasına koyuyor aynı. Şu şekilde arkadaşlar, abim kendi kıyafetlerini bana kilitliyor. Zaten yani şu şekilde kıyafetten kastım şorttu. Zaten başka bir şey giymiyor denize giderken doğal olarak. Benim şöyle küçük bir tane tatlı çantam var. Şu. Şu an uzanamıyorum. Göstereceğim birazdan. Havuz çantam arkadaşlar, çok seviyorum. Çok severek kullanıyorum 2-3 yıldır. Ama çok küçük gelmeye başladı. Yenisini alacağım. Büyük ihtimalle seneye alırım artık. Zamanı geçti bu sene. Ama seneye kesinlikle alacağım. Şimdi arkadaşlar kozmetikten devam ediyorum. Şöyle çok tatlı, bakar mısınız? Çok tatlış bir makyaj çantam var arkadaşlar. Şimdi bunun içine makyaj şeylerimi koydum. Dediğim gibi ben Ordu'ya gideceğim ve ben kuzenimle orada eşek sudan, yani ben öyle bir dolanıyoruz ki kuzenimle. O akrabadan o akrabaya geçiyoruz. Yani şöyle koskocaman bir mahalle düşünün. O mahallenin hepsi akraba. İşte babamın amcası, kuzeni, yeğeni, onun busu, onun şusu, hepsi akraba yani o mahallenin. Ve biz böyle kuzenlerle canım sıkılınca şey yapıyoruz. Babaanne biz gidiyoruz falan. Nereye? Akrabalara falan böyle bir üst tarafa çıkıyoruz falan. Orada bol bol videolar çekeceğim. Bol bol şeyler çekeceğim. Yakın arkadaşlar TikTok ve Instagram hesabı açmayı da düşünüyorum. Büyük ihtimalle ilk TikTok açarım ama yani hayırlısı artık bakacağım. Zaten eğer öyle bir açma hevesim olursa, açasım gelirse linkini aşağı bırakırım. Kozmetikten devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım neler almışım yanıma. Şimdi öncelikle bir tane L'Oreal Paris'in güneş kremi var arkadaşlar. Bu da bitmek üzere aslında. Yenisini alacağım. Büyük ihtimalle Ordu'ya gittiğimde alırım. Böyle L'Oreal. Ondan sonra iki tane oje aldım. Biri şeffaf oje. Böyle Flormar'ın. Bir tane de böyle lilamsı bir oje. Bunu aslında gitmeden sürecektim. Belki sabah sürebilirim. Dediğim gibi bugün sabahlayacağım. Belki sabah sürebilirim arkadaşlar. Öyle yani. Böyle iki tane ojem var. Bir tane kapatıcım var arkadaşlar. Ordu'ya gittiğimde yeni kapatıcı büyük ihtimalle alacağım. Burada almaya fırsatım olmadı. Bu da şeyin olması lazım. Evet, Flormar'ın şöyle bir kapatıcısı var arkadaşlar. Orada kuzenimin kapatıcısını çökeceğim büyük ihtimalle. Çaktırmayın. Bir tane göz kalemi aldım beyaz bu şekilde. Yani kamerayı yaklaştırdığımda daha net göreceksiniz. Ama buradan büyük ihtimalle çok net görmüyorsunuz. Bir tane yüz şey aldım arkadaşlar.
Bu niye kapandı? <gasps> Elim şey olmuş. Evet arkadaşlar. Makyaj sabitleme suyu aldım böyle bir tane. Bunu yeni almıştım zaten. Önceki videolarıma bakarsanız aldıklarım arasında görebilirsiniz. Bir tane böyle lip gloss aldım arkadaşlar. Tam lip gloss da gibi değil yani. Çok tatlı böyle rengi mor arkadaşlar. Hafif morumsu. Ve ben bunun kokusuna bayılıyorum. Böyle hafif karpuzumsu falan kokuyor. Çok güzel kokuyor. Çok seviyorum. Aldığıma pişman olmadığım şeyler arasında bu var yani. Daha sonrasında ruj aldım arkadaşlar. Bu rujumu da biliyorsunuz artık zaten. Şöyle göstereyim. Böyle bir ruj aldım. Böyle alttan çekiyorsun böyle. Çok tatlı bir ruj arkadaşlar. Evet. Yanıma bunu alıyorum. Daha sonrasında rimel alıyorum arkadaşlar. Sky High. Böyle yani. Bu bir ara çok ünlüydü. Şu an hala ünlü mü bilmiyorum ama bundan aldım. Böyle. Alabilirsiniz. Kullanıyorum. Kullanışlı çok güzel. Bunların kokusuna bayılıyorum ya. Neden böyleyim bilmiyorum. Bir tane şöyle sünger aldım arkadaşlar. Belki normal sünger de alabilirim bir tane. Bir tane fırça aldım. Normalde ben de bu fırçadan iki tane vardı ama öbürü nerede gram bilmiyorum. Böyle işte bir tane fırçam var. Son olarak da arkadaşlar bir tane böyle toz allığım var. Çünkü sıvı allığım bitti arkadaşlar. Anneme bu toz allığım pembesi var annemde. Belki annemin allığına çökebilirim. Çökme ihtimalim var. Bunu da kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, kozmetik de bu kadardı. Bunu da çantama koyuyorum bu şekilde. Oraya gittiğimde ders çalışma ihtimalim varla yok arası bir şey açıkçası, açıkça söyleyeyim. Paragraf götürmek istiyorum ya da boş bir sayfa götüreceğim. Bilmiyorum yani, bakacağız artık. Dediğim gibi ben bir otele veya bir tatile gitmiyorum. Yani tatile gidiyorum ama tam olarak tatile gitmiyorum. Köye gidiyorum yani, öyle düşünün. Ama köyde şey bir köy yani. Güzel bir köy. Takılarımı koydum. Ay oturayım bari. Takılarımı koydum. Şöyle bir şey var. İşte bunun içinde bilekliklerim var. Küpelerim var. Kolyelerim var. Kolyelerim derken 1-3 tane falan aldım. Çok almadım. Ve iki tanesi koptu kolyemin içine koyarken. Sinirim bozuldu. Orada babama ve babaanneme yaptıracağım. Böyle işte toka şey aldım. Bunu da koyuyorum içine. Şöyle diyeyim arkadaşlar, ben şimdi şu kitabı alacağım arkadaşlar yanıma. Artık kitabımı biliyorsunuz zaten. Kitabı alacağım yanıma ama şöyle bir sıkıntı var. Ben bu kitabın yarısına kadar okudum. Yani şu kadar kaldı arkadaşlar. Şöyle şu kadarı kaldı. Ve ben bunu orada hemen bitiririm büyük ihtimalle. O yüzden ikinci kitabı da götürsem mi götürmesem mi çok kararsız kaldım ya. Ben internetten okumayı da çok sevmiyorum. Yani çok kararsız kaldım ama bir tane götürsem iyi ya. Bir tane götür, bir tane. Bir tane iyidir. O zaman şöyle kitabımı da arasına ekliyorum. Şimdi arkadaşlar asıl güzel bomba yer. Bez bir çantam var. Böyle havuz çantam bahsettiğim. Daha sonrasında da böyle bir mayom var. Şöyle, şöyle, böyle şortlu bir mayom arkadaşlar. Bunu giyiyorum ben. Bikini yerine mayo tercih ediyorum. Tercihim bikiniden yani. Mayodan yani. Allah'ım ben niye konuşamıyorum bugün?
Bunu da valizime koymuyorum. Çünkü bunu bu bez çantanın içine koyacağım. O yüzden bunları şimdi kenara ayırıyorum. Çünkü bunun içine daha havlular koyacağım. Abimin malzemeleri girecek falan. O bez çanta bayağı bir şey alacak. Şimdi asıl güzel, perfect mesele. Kozmetik. Gerçi kozmetik olmuyor bu. Bakım oluyor galiba. Ama olsun. Böyle poşet arkadaşlar. Buzdolabı poşeti büyük. Elimden kaymaması dileğiyle. Kil maskesi. Koydum. Sonra Elidor saç. Bunu koymuyorum şimdilik çünkü sabah karşı dediğim gibi duş alacağım için lazım olacak. Bunları kullanıyorum. Daha sonrasında saç bakım kürü bu. Bunu da koymuyorum şimdilik. Ve ek olarak da arkadaşlar Lerde Natural. Yani tam ismini bilmiyorum arkadaşlar ama böyle bir sprey arkadaşlar. Saç uzamasına yardımcı oluyor. Ben 2-3 gündür bunu kullanıyorum. Yeni aldım bunu da. Sipariş etmiştim. Çok güzel yani. Bunu aktarda falan bulabilirsiniz arkadaşlar. Biberiye suyu çok güzel, faydalı hem. Ve saçınızın diplerini sıkıyorsunuz, kolayca uzatabiliyor. Ben kahküllerim, perçemlerim için kullanacağım. Çünkü kuaför çok kısa kesti. O yüzden işte hatta şimdi saçımda toka var. Bakın şuralarım. Toka taktım çünkü çok önüme geliyor. Zaten en son dediğim gibi saçımın en son halini göstereceğim. Şimdi bunu da koyuyorum içine. Şimdilik bunları da koyayım. Sonra alırım ihtiyacım olunca. Bunları böyle poşete koyduktan sonra bunları bağlıyorum güzelce. Ama şimdi değil, dediğim gibi çünkü bunları kullanacağım. Her neyse, bunları bağladığımı düşünün. Bunları da böyle koyuyorum kenara. Bunlar da bitti. Şimdi arkadaşlar sırada kalem kutu ve paragraf. Bu 9. sınıf ama bence paragrafın 9'u 10'u yoktur diye düşünerekten bunu götüreceğim yanımda, paragraf 365 gün. Ayrıca yanıma kalem kutu alıyorum bir tane. Bunları da götürüyorum. Bunları da şimdi valizime ekliyorum. Şimdilik ben böyle koyuyorum ama bunları zaten daha sonra düzenleyeceğim. Şu an size göstermek için böyle koyuyorum. Yanıma çanta olarak bunu alacağım zaten. Sabah giderken büyük ihtimalle bunu takarım ben. Böyle bunu takar giderim. Yanıma yedek olarak bir tane çanta almak istiyorum böyle büyük. Ya pembe alacağım ya pembe alacağım. Çünkü siyah var bir tane ama o çok büyük sırt çantam. O yüzden onu almak istemiyorum. Pembe var bir ya da büyüğünü mü alsam? Arkadaşlar ben niye çok kararsız kalıyorum ya?
Arkadaşlar öbür şortumu da göstereyim size. Kaymış, şaftı kaymış şortum şöyle. Bunu da hazır gelmişken kurumuş ve ekliyorum şortumu. Daha sonrasında şu çanta. Böyle bu çantam ve bu çantam. Bu yeni aldığım çantam. Bunları alacağım. Yanıma sabah dediğim gibi bunu alacağım. Bunu da valizime koyacağım. Böyle gideceğiz artık. Yani bunları tıkış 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 valizime tıkacağım. Yeni valiz almak istiyorum çünkü valiz yetmiyor yani çok. Yani. Daha şuradaki kotum girecek ve daha yıkananlar arasından buraya gelecek var. Büyük ihtimalle eşofman koyacağım bir tane. İçeride bir tane de siyah tişörtüm var. Onu koyacağım. Bu gri, yeni aldığım gri tişörtün siyahını düşünün. Yani yıkananlar arasında o kadar şeyim var. Böyle olacak yani. Şimdilik arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çünkü benim valizim bitti yani bu kadar. Daha, daha başka bir şey koymayacağım. Koyacak bir şey de kalmadı. Bütün evi taşıdım zaten. Orada dediğim gibi ben kuzenimle çok fazla şey yaptığım için çok enerjik bir şekilde, çok hareketli bir şekilde yani bütün evi yıkıyoruz falan. 10. sınıfım, kendisi 8. sınıfa geçti. Ondan küçük bir kız var. O da 7. sınıfa geçti. İşte 3 kuzen biz takılıyoruz böyle. Dediğim gibi orada artık videolar çekeceğim size bol bol. Orada daha çok vaktim olacak. Çünkü burada çalışıyordum annemin yanında falan. <laughs> Rahat edemiyordum. Ama artık bizi bekler. Tatil, ben ve biz arkadaşlar. Tatil demek video demek. Video demek mutluluk demek. Biliyorum bana çok kızıyorsunuz bazen. Bazı arkadaşlar izlerken çok sıkılıyoruz işte çok sıkılıyoruz diyorlar. Çok konuşuyorsun diyorlar. İşte sardırarak izliyoruz falan diyorlar. Anlıyorum, hiç de bir şey demiyorum. Saygım sonsuz. Ben zaten eleştirileri de açığım. Yorumları da belirtiyorum. Yazabilirsiniz istediğiniz diye. Siz de kırmadan çok güzel yorumlarda bulunuyorsunuz. Çok teşekkür ederim sizlere. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Ben maalesef çok konuşkan bir insanım. Hatta bu sabah da bu yüzden annemle kavga ettim. İşte diyor çok hızlı konuşuyorsun diyor. Üstüne bir de diyor hani ne dediğin anlaşılmıyor diyor hızlı konuştuğun için. Bir de çok konuşuyorsun diyor. Gerçekten öyleyim arkadaşlar. Çok konuşuyorum ve asla susmuyorum. Bu huyumdan nefret etmiyorum ama yani çoğu kişi nefret ediyor bu huyumdan ama ben hiç etmiyorum. Çok seviyorum. Yani bu huy birazcık videolar açısından sıkıntı yaratabiliyor bana gerçekten. Çünkü ben konuştukça konuşuyorum, konuştukça konuşuyorum. Siz de doğal olarak sıkılıyorsunuz. Yani sizi sıkmak istemiyorum ama <laughs> huyum bu arkadaşlar, üzgünüm. Şimdi artık valizimi bitirdiğimize göre ve ben de videoyu bitirdiğime göre son olarak saçımı sizlere gösterebilirim. Şöyle öncelikle şu saçımdaki tokaları bir çıkartacağım. Çünkü bunlar dediğim gibi önümdeki kahkülleri tutuyordu, perçemleri. Kadına perçemlerimi düzeltelim dedim. Sonra o da gitti kahkül kesti. Aynen bu şekilde. Şimdi saçımı gösteriyorum.
Görünmüştür bence diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nasıl sizce? Yani umarım beğenmişsinizdir. Bu arada saçım hakkında lütfen yorum yazın. Çünkü yani arkadaşlar beğendimle beğenmedim arasında gidip geliyorum. Ben mora boyatacaktım. Son anda bana dediler ki mavi mavi mavi. Aklıma girdiler. Ben de o yüzden mavi yaptırdım. Lütfen yorumlara yazın. Güzel olmuş mu olmamış mı? Çünkü yani gerçekten kararsız kalmış durumdayım. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi valiz çantam bu kadardı. Hazırladım, bitti gitti. 2,5-3 haftalık bir valizdi bu. Bana doya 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 bol bol yeteceğine inanıyorum. Eğer yetmezse kuzenimden dızlayacağım birazcık. O şekilde arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız attığım videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Yorum yazarsanız da çok mutlu olurum. Yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Beni motivasyona itiyor. Motivasyon oluyorum. Motive oluyorum. Mutlu oluyorum arkadaşlar. Güzel oluyor benim adıma yani. Lütfen yorum bekliyorum o yüzden arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.